Merhaba arkadaşlar. Bugün evde yalnız başımızayız. Ve bugün sizlerle birlikte nasıl evde tek başımıza yemek yapabileceğimizi göstereceğiz. Annemiz daha küçük olduğumuzu düşünüyor. Ama biz ne kadar büyüdüğümüzü ona göstermeliyiz. Değil mi Rosie?
Evet.
Tamam. Aa, sesleri duyabiliyor musunuz? Sesleri duyabiliyor musun Rosie?
Evet, duyabiliyorum.
Hmm, hadi gel hemen uyuma numara- numarası yapalım. Piş, piş, piş.
Hayır.
Ah, hazırlandım. Şimdi aşağı insem iyi olacak. Şöyle gideyim. Aa, çocuklara da bir bakayım.
Ben anladım.
Ay, ne kadar tatlılar. Neyse hadi siz mışıl mışıl uyuyun bakalım. Aa, ne kadar tatlı uyuyorsunuz siz. Neyse siz uyanıncaya kadar ben gelirim zaten. Görüşürüz.
O annem de gitti.
Evet Rosie, annemiz gitti. Hadi artık uyanıp yemek yapmaya başlayabiliriz. Hadi mutfağa gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa geldik. Çok, burada çok fazla eşya var. Hepsi karma karışık. Ama bence biz artık yemekleri yapabilecek düzeyde büyüdük. Değil mi Rosie?
Evet.
Hadi o zaman. Bakalım nelerimiz var. Hmm, bir ocağımız, bıçağımız ve kaşığımız.
Ve havuçumuz da var.
Eğer... Evet. Ama bıçağımız annem olsaydı şu an bıçağa dokundurmazdı. Ama evdeki şu an en büyükler biz olduğumuz için bıçağa dokunabiliriz. Başka neyimiz var? Rosie'nin de dediği gibi havucumuz, patatesimiz, muzumuz ve üzümümüz var. Bir de bir kasemiz. Sanırım ona yemek yapılıyor değil mi Rosie?
Evet.
Hmm. Aa, bir de önceden yapılmış çayımız var. Çay yapmamıza gerek yok. Hadi bakalım. Şimdi bu yemekler... Şimdi bu yiyeceklerle neler yapılabilir ki? Senin bir fikrin var mı Rosie?
Çorba da, çorba.
Çorba mı? Evet, çorba yapılabilir. Ee, sence bunlardan hangileri çorba için olur?
Havuç.
Ee, dur ilk önce bir havucu bir koyalım. Şöyle hop. Havucumuzu koyuyoruz.
Yedim. Yedim.
Üzüm. Yavaş yavaş söyle.
Ve ve muz.
Evet. Ee, ama annem annem çorba yaparken patates de koyduğunu görüyorum. O yüzden patates de koymak istiyorum. Ama burası çoktan doldu. O yüzden patatesleri kesip böyle yapacağım. Şimdilik ben patatesleri kesinceye kadar bunlar böyle bir şey olsun, ısınsın.
Ama yemeğimizin hemen olması için en yüksekte açıyorum. Çünkü biz Rose, Rosie ile çok acıktık değil mi Rosie?
Evet.
Hmm, annem bize yemek koymuştu ama biz kendimiz yapmak istiyoruz bugün.
Evet.
Neyse, şimdi ne yapalım? Ben patatesleri keseyim.
Top işte.
Rosie de şey, Rosie de çayları katsın. Ama ilk önce şöyle kaşığımızla şunları bir karıştıralım.
Kayıttı.
Evet, böyle böyle bir karıştıralım. Ay, dökülmesin.
<laughs>
Dikkatli olmamız gerekiyor. Hop. Hmm, daha olmamış. Ay, çok sıcak. Neyse. Annem nasıl yapıyorsa biz de yapabiliriz sonuçta. Değil mi Rosie?
Evet, yapabiliriz.
Hadi bakalım. Ben patatesleri keseceğim. Rosie çayları katacak. Hadi. Bir.
Hadi tayı tadayım.
Böyle.
Aa, tadı taşı takmaz.
Hmm.
Yine de tayım. Yine de tayım. Aa, iyiyim yandı. Ama ya ya ya.
Hı. İşte patateslerin çoğunu kestim. Kesmek o kadar da zor değilmiş demek ki. Annem hep abartıyormuş. Neyse, şunu da birazcık daha keseyim de daha küçük parçalara bölünsün. Şöyle ah, ah. Ah, elim, elim yandı. El, elim acıyor, elim acıyor.
Ye, ye bandı. Ya
Ben de birazcık patatesleri keseyim artık. Şöyle hop. An şöyle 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 hop. Birazcık da böyle böyle böyle. Oh, şimdiye kadar çok fazla kestim ama bir şey olmadı. Demek ki çok kolaymış. Annem hep abartıyormuş ya. Of. Ne kolay iş. Yemek yapmaktan kolay iş mi var? Hop. Şöyle en son şunları da keseyim. Hop hop. Ah, elim acıyor, elim acıyor. Kanattım elimi Rosie.
ya ya ya.
Rosie, Rosie. Aa, elimi kanattım.
Ya bandı. Ben de ya dedim.
Ben de elimi yaptım.
Aa, çok kötü oldu. Ne yapacağız? Rosie, şimdi elimin kanamasını falan boş ver de.
Bu...
Bu kokuyu alabiliyor musun?
Evet, biliyorum.
Yoksa, yoksa arkamızdaki şeyden mi geliyor? Aa, yemek yanmış, yemek yanmış. Hemen hemen durdur. Ah, <laughs> elim, elim. Rosie bir de sen dene.
Elim yandı.
Ne yapacağız? Aa, annem olmadığı için kapatamıyoruz da. O olsa kapatabilirdi. Ne yapacağız biz şimdi? Rosie of.
Ee,
Ne yapacağız? Ay annem hadi gel. Aa, kapatamıyoruz. Yanıyor, yanıyor. Aa, kapanmıyor. <laughs> Anne lütfen bir daha böyle bir şeyler yapmayacağız. Ne olur gel. <laughs>
anneciğim, anneciğim.
Anneciğim. <laughs> Bir daha yapmayacağız, söz veriyoruz. <laughs> Hayır lütfen anne. Hı, geldim. Aa, bunlar neden ağlıyor böyle? Anneciğim, anneciğim.
Anneciğim.
Aa, anne. Ay canlarım benim. Beni ne kadar çok özlemişler belli ki. Ah, kabus görüyor olmalılar. Çocuklar, çocuklar uyanın, ben geldim.
Anne sen misin?
Anne, sen misin? Anne çok korktuk. <laughs> Çok korktuk anne. Çok korktuk. <laughs> Çok korktuk anne.
Tut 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 anne.
Aha, anne biz sensiz ne yaparız? Ne oldu çocuklar? En son ben gitsem de yemek yap... Benim gitmemi bekleyip yemek yapmayı konuşmuyor muydunuz siz? Evet anne, özür dileriz ama yapmayacağız, söz veriyorum.
Evet.
Hmm, tamam o zaman. Ama madem o kadar istiyordunuz, isterseniz benimle bir yemek yapın. Hayır hayır, bir daha yapmayız asla.
Ben de yapmayacağım asla.
Ah, neyse tamam, ben yapayım. O zaman o zaman dersinizi aldınız değil mi?
Evet, adet.
E, evet anne aldık. Bir daha cidden senden izinsiz yemek yapmayacağız. Tamam o zaman. Çocuklar, siz de ailenizden izinsiz yemek yapmayın. Yoksa aynı Leo ve Rosie'nin başına gelenler sizin başınıza gelebilir. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.